Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Değerli misafirler, kıymetli dostlar, İnşallah deminden beri herkesin ifade ettiği hedefi gerçekleştirebilmek için beraber çalışacağımız eğitim camiasının çok değerli, kıymetli mensupları ve her şeyimiz, sevgili öğrenciler. Ben bugün bu faaliyette burada sizlerle birlikte olmaktan çok memnun olduğumu, böyle bir daveti aldığım zaman ben de hocamızın buyurduğu gibi hiç düşünmeden evet dediğimi belirtmek istiyorum. Çok fazla da vaktinizi almayacağım. Projenin detaylarını, bu uygulayacaklar, fikir, projenin fikir sahibi insanlar hepsini detaylı bir şekilde anlattılar ama e, ben en azından Bozkır'da da yeni göreve başladım. Nasıl bir eğitim istiyoruz? E, Mehmet değil mi isminiz? Mehmet Bey'in buyurduğu gibi geleceğimizin güzel olması için, e, çocuklarımızın güzel yetişmesi için, memleketimizin güzel hizmetler yapması için nasıl bir eğitim yapmamız açısından e, benim bakış açımı görmeniz açısından birkaç mesajla e, konuşmamı tamamlayacağım. Bunlardan bir tanesi, birçok şeyi kendi hayatımda gördüğüm için kendi hayatımdan çıkardığım sonuçlar. Eğitim konusunda yapılan hiçbir çalışma, söylenen hiçbir söz, hatta ben daha da ileriye gidiyorum, alınıp verilen hiçbir nefes hiçbir zaman boşa gitmeyeceğini, mutlaka belki bugün olmaz ama yirmi sene sonra, elli sene sonra mutlaka karşılığını bulacağına inanıyorum. Dolayısıyla bu faaliyeti de bu kapsamda çok önemli buluyorum. Şimdi genelde e, arkadaşlarımız şunu söylediler. Yani kısa vadede biz eğitimimizdeki başarımızı üniversiteye gönderdiğimiz e, çocuklarla ölçüyoruz. Ha, belki kısa vadede böyle olabilir ama başta söylediğimle bağlantılı olarak eğitimde başarılı olduk mu olamadık mı bunu ölçmek için en azından bir neslin devretmesi gerektiğine inanıyorum. Ve buradan ikinci vereceğim mesajı kısaca anlatmak istiyorum. Hedefimiz illaki çocuklarımızın iyi bir yerlere gelmesi olmalı. Siz çok güzel ifade ettiniz. Aynı şeyi söyleyecektim. Yani Mehmet Bey konuşmanın başında dedi, belki konuşamayabilirim ama e, verilebilecek bütün mesajları da kısa konuşmasında verdi aslında.
Nereye gelirsek gelelim, makamımız, mevkimiz ne olursa olsun ama ben bunların hepsine değerlerimiz diyorum. İçini sizler her şeyle doldurabilirsiniz. Kültürümüz, inancımız, ahlakımız, bunların hepsi bizim değerlerimizi oluşturuyor. Eğer bu değerler üzerine oturmamış bir eğitim verdiysek biz başarılı olamayız. Şu bunu söylediğimi çocuklarımızın da anlaması açısından somutlaştıracak olursak şöyle diyorum. Çok iyi bir bilgisayar mühendisi yetiştirebiliriz. Hatta Türkiye'yi bırakın, yurt dışındaki en iyi bilgisayarlık e, mühendisliği fakültelerinde de okuyabilir. Kendisini de geliştirebilir. Ama biz bu eğitimi değerlerimiz üzerine oturtturmadıysak o insan o bilgisayarda öğrendiği meziyetleri Ahmet'in parasını çalmak için, Mehmet'in parasını çalmak için kullanır. Yani bunu somutlaştırmak açısından böyle söyledim. Dolayısıyla bu konudaki üçüncü şeye geçiyorum. Neler yapılması gerektiği konusunda. Bu değerlerle ilgili eğitimi bizler vereceğiz. Öğretmen arkadaşlarımız verecek. Veliler bu işin içinde mutlaka olacak. Dolayısıyla eğitimde başarılı olabilmemiz için de üç faktörün, sacaya da diyebiliriz buna, mutlaka işin içerisinde olması lazım. Bizler, yani bu işe gönül vermiş, gerek devlet görevlisi, gerekse gönül görevlisi, vicdan görevlisi, bu salonda bulunan insanlar gibi bizler, öğrencilerimiz ve onların öğrenci velileri. Yani bunun üçlü sacaya diyoruz. Sacaya'nı biliyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Burası da bizim gibi kırsal kesim. Ben köyde büyüdüm. Anam babam da hala köyde yaşıyor. Bunlardan bir tanesi eksik olursa üzerinde kazan durmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. Eğer üzerinde kazanı durdurmak istiyorsak bunun üçünü de mutlaka bu sürecin içerisinde bulundurmamız lazım. Ancak başarıyı bu şekilde elde edebiliyoruz. Ve çocuklara bir şey söylemek istiyorum. Her şey sizin için. Bak uzaktan yakından bir sürü amcalarınız, abileriniz, akrabalarınız toplanmış gelmiş. Sizi düşünmüşler. Size çok güzel kurslar açmışlar. Müdürünüz anlatıyor. İşte dersleri nasıl doldurabilirim onun telaşında. Herkes bir şekilde imkanı olan maddi, imkanı olmayan manevi desteğiyle burada. Her şey sizin için. Siz de bizim için değerlisiniz. Geleceğimizi siz inşa edeceksiniz. Ülkemizi siz geliştireceksiniz, kalkındıracaksınız. Burada bakıyorum genelde de ee, kız çocuklarımız. Burada erkek çocuklarımız çok fazla yok.
kırka on altı kaymakam.
Ağırlıkla.
Ağırlıklı yüzde yetmiş, kısmen.
Ha, oradan şöyle bir şey daha çıkıyor. Siz geleceğimizi yetiştireceksiniz ama yarın inşallah geleceğin anneleri olacaksınız. Çocuklarınızı yetiştireceksiniz. O yüzden sizin eğitiminiz, kız çocukların eğitimi bizim için daha önemli. Her şey sizin için dedim. Size de bir görev düşüyor, sadece çalışmak. Sadece çalışmak. Başka bir şey değil.
Zannederdim hocamız da bu proje nasıl oluştu diye anlatırken e, kariyer günleri diyorlar buna. E, işte çocuklara bir ideal bir hedef verebilmek açısından e, bu da yetişmiş, bu okuldan mezun olmuş e, kişileri öğrencilerle buluşturmak, bu da çok önemli. Ve bunu ben kendim daha önce çalıştığım ilçelerde de yaptım. Yani erişilmez gördüğümüz, ulaşılmaz gördüğümüz birçok noktada bulunan insanlar, emin olun sizlerden çok daha kötü şartlarda okumuş olabilirler. Sizlerden çok daha kötü şartlarda yaşamış olabilirler. Buna, oralara gitmemizin, oralara ulaşmamızın tek şeyi çalışmak. Ben bunu kendi hayatımda da yaşadım. Yani vaktinizi e, çok da almak istemiyorum ama birbirimizi de yeni tanıyoruz. En azından e, nasıl düşünüyoruz, nasıl bakıyoruz anlatmak açısından, size de bir ideal olması açısından kısaca hocamın yaptığı şeyi belki size bir ufuk olur diye ben kendi şeyimi de anlatmak istiyorum. Ben üniversite denen bir kurumu lisede öğrendim. Yani liseye gidinceye kadar üniversite denen bir şey olduğunu bilmiyordum. Köyümüzde büyüklerimiz e, zamanında Allah razı olsun sizler gibi eğitim gönüllüsü insanlar bir şekilde ortaokul açmışlar. Biz ortaokulu bitiriyorduk. Allah razı olsun, bir de öğretmenimiz vardı. O da bizi yönlendirdi. Hatta yatılı okul sınavlarına for parasını babam bulamadığı zaman cebinden yatırdı. Biz bir yatılı okul kazandık. Yatılı okula gidince sağlık meslek lisesi mezunuyum ben. Ben de meslek lisesi mezunuyum yani. Öyle şeyde kolejlerde falan okumadık yani. Ortaokulu e, Bozkır'ın en ücra köyü neresi diyelim?
Yediret, Dereçi. Dereçi kasabası.
Dereiçi değil mi? E benim köyüm de öyle bir yerdi yani. Adana'yı sadece e, efendim?
İsim olarak bağlı. İsim olarak.
Hayır, Adana'yı sadece şeyde gördüm. Hani kayboluruz diye bulmamız gerektiği dedi ya. Ortaokula kaydolurken resim çektirmemiz icap etti. Babam Adana'ya resim çekmeye götürdü bizi. Kendisi de bir işi varmış. Kaybolurum diye köyün arabasının tekerinden dibinden ayrılamadığımı hatırlıyorum yani. Yani Adana'yı ilk defa orada görmüştüm. Bir de sınavlara giderken görmüştüm. Yani bizler de sizin belki daha kötü şartlarda bunu niye anlatıyor hayatınızı diyorsunuz ama inandıktan sonra, çalıştıktan sonra ve siz çok şanslısınız. Bana bir kişi önderlik yapmıştı. Allah razı olsun, bir öğretmenim. Burada size önderlik yapacak o kadar çok insan var ki. Bak herkes işini gücünü bırakmış, uzaktan gelmiş bölge müdürümüz, eğitimci arkadaşlarımız, bu işe gönül vermiş bir sürü insan burada sizin için burada. Siz bu konuda da şanslısınız yani. O sebepten bu projenin Demin söylediğim, yani eğitimde söylenecek her sözün, verilecek her nefesin, yapılacak bütün çalışmaların hiçbir zaman boşa gitmeyeceği e, düşüncesiyle bu çalışmanın da muvaffak olmasını diliyorum. Maddi manevi emeği geçen, fikir üreten, destek veren herkese de teşekkür ediyorum. İnşallah okulumuza, öğrencilerimize, ilçemize, bizlere, memleketimize hayırlı olur. Allah hepimizi muvaffak etsin. Bu projede ve bütün şeyde, eğitimde, diğer işlerimizde. Ama bizim öncelikli işimiz eğitim. Yani illaki üniversiteyi kazanmak değil, birileri de çoban olacak. Birileri elma üretecek. Önemli olan bizim nasıl insan yetiştirdiğimiz, iyi insan yetiştirmem lazım. Bu düşüncelerle ben herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bugün hakikaten burada sizinle olmaktan da mutlu oldum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kışa, kısa dedim ama biraz uzun oldu galiba. Hakkınızı da helal edin. Peki, saygılar sunuyorum.